Evet arkadaşlar, bugün size çamaşır makinesi yapımını göstereceğim. Çamaşır makinesi yapımı için ben cam, içi dümdüz bir blok, dışı demir blokla kaplayacağım. Su, istediğiniz renkli merdiven olabilir. Bir de tabela gerekiyor. Evet arkadaşlar,
Abi.
şöyle dokuzluk bir kare açıyoruz. Ortasına bir, iki, üç tane cam koyuyoruz.
Cam.
Kenarlarını böyle demirle kaplıyoruz.
B.
Böyle iki sıra, iki sıra oluyor. Ben aslında bunu ben aslında bunu kendim icat etmedim. Yaman'dan gördüm. O tabelayı buraya, merdiveni buraya, bak, iki basamak. Hadi istediğiniz basamak. Kafasını buraya koyduğumuzda F beş oluyor. Böyle arkadaşlar suyu götürüyor. Ben çamaşır makinesi makinesine benzetmiştim ben. Fakat üstünü de şöyle kaplarsanız
Tamam.
benim için tam bir çamaşır makinesi olarak gözüküyor. Ne sizin bilmiyorum. Buraya da arkadaşlar şimdi
Tamam.
yanlış yazdım arkadaşlar. İşte buraya da çamaşır makinesi yazarsınız tabelayla. Böylece içine girerseniz çamaşır makinesi gibi döner. Bugün videom bu kadardı. Çok kısa olabilir. Ama yine de öğretici bir video. Daha yeni videolar gelecek. Channel'ım el aşağıda.
Hı.
Hayırlı günler. Elmaslarınız ve ben elmaslarınız ve altınlarınız bol olsun.
Hı. Hı. Hı.
Evet.